Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabüknethaber.com Temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şehirlerimiz büyüyor. Elde başkanımız ifade etti. Yani 26 bin araçlardan 72 bin araçlara çıktı. Aslında bir taraftan insanlarımızın refah seviyesi yükseliyor. Bir taraftan kullandığımız imkanlar artıyor ve bu kadar fazla araca sahip çıkıyor oluyoruz. Tabii bunlar olunca şehirlerin de ona göre geliştirilmesi, altyapıların büyütülmesi gerekiyor. Tabii bunu bugün yapıyoruz ama yarın başka yerlere yapmamız gerekecek. Yani bu bir dinamizmdir, gelişimdir. Bunu yapabilmek önemlidir. Ben bu manada Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yatırımı hızlı bir şekilde başlattı ve e, müteahhit firmalara firmaya da teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde devam ediyorlar. Buralarda yapılan bu yatırımların tamamı aslında birlik beraberlik içerisinde yapılan istişarelerden, gayretlerden sonra ortaya çıkan yatırımlar. Karabük'te trafiği oldukça rahatlatacak ee, bir alt geçitimizin temelini atıyoruz her iki inşaat. Biraz burada trafikte sıkışıklığı meydana getirdi ama her zahmetin sonunda bir rahmet olur. İnşallah birkaç ay sonra bu sıkışıklık bu biraz trafikte bekleme sıkıntısı rahmete dönüşür bunları unutur geçeriz diye düşünüyorum. Karabük'le ilgili yapılması uygun olan, uyumlu olan hizmetler nelerse bunu gündemimize alıyoruz. Ve icraat safasına koymaya çalışıyoruz. Köylerimizin birçok yolu da yaklaşık 500 kilometreye yakın köy yollarımızda sıcak asfalt çalışması yapıldı. 3000 kilometre köylerimizde köy yolu var. Ve bunun yaklaşık işte beşte biri gibi bir oranı Sıcak asfaltta yapıldı. Yapılan köy yollarındaki, buradaki tabi daha maliyetli. Başkan bey dedi 100 milyon gerçekten e, tutarı yüksek bir rakam. Köy yollarına atılan her bir kilometrenin maliyeti özel idaremize 1 milyon lira. Yani bugüne kadar köy yollarımıza 500 milyonun üzerinde yaklaşık e, asfalt döktük ve bu çalışmalar devam etmekte. Şu anda dünyadaki, Türkiye'deki krizden dolayı maliyetler çok yüksek olduğu halde, bakın bu projelerimizi önceden hazırladık belediye bütçelerimizi zorlarken nasıl yapacağız diye düşünürken sağ olsun yani devletimiz Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Bey, milletvekillerimiz malimiz beraber olmuş olduğumuz bir ortamda önce buraya 30 milyon lira kredi verdi uzun vadeli kredi sonradan 30 milyon liraya bunu yapamayacağımızı söylediğimiz anda 70 milyon lira daha ek kredi verdi şu andaki buradaki alt geçidi maliyeti 100 milyon lira civarında ki karabükün belki 100 senelik bir kavşak problemini çözmüş olacak. En az 100 senelik problemini çözmüş olacak. Ben 2009'da göreve geldiğim zaman Karabük'teki vasıta sayısı 26 bindi. Şu anda Karabük'teki vasıta sayısı 70 binleri bulmakta. 12 seneden bu kadar büyük bir değişim oldu. İnşallah ya bu projelerimizi çok kısa bir sürede tamamlayacağız. Yapılan bu alt geçidin Karabük'ümüz için. Elimiz için, Karabük halkımız için hayırlı olmasını nasip eyle ya Rabbi. Ya Allah, bismillah. Evet han çok güzel. Hayırlı, mübarek olsun. Eee hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Torun ağalarımıza, Karabük'ten sizlere küçük bir ikramımız kutusu <laughs>